Selamünaleyküm sayın seyirciler ve arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar Minecraft videosuyla karşınızdayız. Ee, bu serimizin vallahi bol bol devam edeceğiz. Biz, yani en uzun süre dayandığım Minecraft oldu. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Elmas toplayacağız.
Hı hı.
Şöyle efektimizi verelim. Dediğim gibi elmas toplayacağız.
Bak. Çöplüğe düşün.
<laughs>
Bak.
Ama nerede kaldım? Night V C on Infinite.
Bak.
Heh. Bugün elmas toplayacağız. Daha sonradan zombi geliyor.
Bak. Beni zorlandırma bak. Zaten daha uğramıyorum.
Tamam. Bu videoda elmas toplayacağız. Kendimize elmas setler yapacağız. Yani bir saatlik bir video olacak diye tahmin ediyorum.
He.
Geçen videoyu niye erken bitirdik ondan da bahsedeyim. Ya o hem yatma vakti gelmişti.
Yok yatma vakti değil.
Ha doğru, yatma vakti değil. <laughs> Ne?
Pasta. Pasta.
Ha doğru şey. Ya işte meyve falan kesmiştik. Bir de pasta vardı. Ya kısaca tatlı saatiydi. Ondan dolayı ondan dolayı çok uzun kalamadık.
Bir tane demir buldum.
Ben buradan aşağı ineceğim şöyle.
Abi iki milyon tane demir buldum.
Ne yapayım? Ben derinlere ineceğim.
Vallahi ben bayağı demir buldum.
Ben yanımda bol bol eşya da var. Tahtam var mı benim? Ona bakmadım hiç. Tahtam da var, güzel. Yani crafting table da yapabilirim. Ben bayağı derinlere dalacağım. Oo, dikili taş mağarası. Bayağı derinlere dalacağız.
Alright.
Bir güzel şeyler bulmayı. Oğlum her yer niye demir dolu ya? Demir istemiyoruz biz. Bak demir, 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 demir. İskelet tutturamıyorsun zaten. Uğraşma. Aa tutturdu. Lan yürü yürü yürü.
Vallahi bende bir sürü kovası var. Aa, ben şey yapabilirim Nether portalı.
Hayır ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Ölmemeliyim.
Abi Nether portalı yapacağım ben.
Tamam sen nether portalını yap da. Ben şu an kendi sıkıntılarım var.
Tamam bak iskelet.
Hop! Hayır. Bir dakika bir dakika benim şeyim yok. Kalkanım yok benim. Şöyle koştur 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 koştur.
E derinlerdeydik. En üstte götürdü su beni.
Tamam hemen. Hemen bir crafting table.
Lan. Ya oha sen de be.
Su. Bak beni sinirlendirme. Senin kaynağın nerede?
Hı. Ama şuna kendime kalkan yapayım ya.
Oh sonunda be.
Lazım kalkan.
Ha? Kaç tane kaynak var burada?
Şu gereksiz taşları atalım hemen. Şunu, şunu, şunu.
Ya oha.
Yeter oğlum, bir yürüyün gidin ya.
Bir su kaynağı. Abi sana, ben sana bir kova vereceğim. Bunu ışınlan.
Dur şu an olmaz. Işınlanıyorum hemen. Kova mı vuracaksın?
Lan.
Işınlanıyorum.
Işınlanma dur.
Evet, öldüğünü gördüm çünkü.
Hı hı. Işınlan.
Şimdi mi?
Hı hı. Al onları. İki dolu su kova.
Tamam.
Başarabilirsin. Ben, ben bir tanesini kılıç için yaptım. Bir hemen şey yazar mısın?
Ney? Gece görüşü.
Hı hı.
Slash. Dur. Effect. It's a night. Ekran o kadar büyük ki. Night Vision Infinity. Tamam.
Biz bu ödülü ne için yaptık bu arada, teşekkürler.
Ya güzel. Hem dışarı dışarıda falan lazım olur.
Evet. Hı hı.
Yani artık bir süre sonra yüzeye çıkacağımız için yani artık dünya yukarısı bizim için yüzey oldu. Mağaradan çıkacağız değil, yüzeye çıkacağız diyoruz da. Ben canım, benim yarım kalbim kaldı. Dur yemek yiyeyim. Yemek yiyeyim.
Öl öl yemeğe şey çok şey olunca
Ölmeme gerek yok, yemek yerim. Ölmek yemeğin de yoksa. Çünkü yemeğin var zaten. Niye kibirli davranıyorsun? Kibirli diyorum, cimri.
ee, yani şey onlar fazladan kalsın.
Oradan mı?
Mesela Nether'da çok zor bir yere gittik.
Tekrar toplarız ya. O obsidyen var mı?
Hı?
Obsidyen var mı?
Yapacağım.
Dur. Allah geliyor. Hey!
Lan! <laughs>
Redstone.
Tamam. Ee, ben şey dur portal yapacağım.
Lan toplayayım hemen. Envanterim dolu. Oha lan ne kadar çok. Lan bu lav gittikçe büyüdü bu arada.
Hı hı.
Ben şu gereksizlerimi bağıtayım. Uf, çok fazla eşya var. Şunu at.
Hı.
Şu suyu şöyle koy.
Öbürküleri kalsın.
Dur. Şimdi lavın bir sürü. Abi bana
Obsidyen yapmak istiyorsam bir dakika.
bir dur.
Lav suya değdiğinde taş oluyorsa su lava değdiğinde obsidyen olur.
Dur. Elma, elmasın var mı?
E, niye olmadı?
Var. He?
Lavın mı suya değmesi lazım? Lavın
Bak suyu
lavın suya değmesi lazım.
lav suya değdi ya.
E, su lava değdiğinde de olmuyor. Bak mesela koydum. Bak.
Dur. Ha, o zaman şöyle dur. Anladım galiba. Dur ben bir bakayım. Hı, tamam. O zaman şimdi bir tane lav almam gerek de. Birlikte nasıl bulacağım?
Hayır. Suyum.
Ne oldu?
Suyum gitti.
Tamam yukarıda arasın.
İyi, lav alayım.
Yukarıda bir tane kaynak var.
Yok, lav alacağım, lav. Suyum var zaten.
Hı.
Lav alacağım da alamıyorum. Tam blok olan lav yok mu burada? Ah ah ah.
Hı.
Oley. Oh.
Bizim yukarı çıkıp e, şey bulmak gerek.
Hüfür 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 hüfür. Hüfür hüfür.
Bizim yukarı çıkıp şey bulmamız gerek çabuk.
Ee, çakıl mı?
Lav havuzu.
Ne olur mu, şu an çok meşguldüm. Allah lan, yarım kalbim var. Uzak durun. Neyse ya, öl.
Oha, full altın setli zombi.
Öldüm.
Aa, dur. Boğulmuş yapacağım onu.
Slash effect et a night altre V C on infinity. Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Bence elmasa çok gerek yok. Bol bol demirimiz var zaten. Demir set bize yeter. Zaten P V P'miz falan da kötü değil yani. Kendimizi korumayı biliyoruz. Harbi ya, demir yeter. O halde geri dönüyoruz Ahmet.
Dur.
Yukarı dönüyoruz. İşte bu.
Bekle.
Fakat güvenli bir şekilde dönelim. Yani ölmeden. Ölürsek sıkıntı olur. Son bir kez bu mağaralarda gezineceğim.
Dur. Dur.
Hadi son bir kez elmas arayışına çıkacağım.
Dur.
İnşallah buluruz.
E, zombi full altın setini alacağım.
Tamam. He doğru lan.
Boğulmuş olsun bir.
Evet, bulmuşa dönüşünce çıkıyordu ha.
Hı. Evet.
Evet. Son bir kez elmas arıyorum.
Tamam.
Lan gözünün önünde zombi yok oldu. Başı bir zombi. Altı setli. Hadi. <coughs>
Başarısızım. <laughs> Bulamadım.
Evet.
Doğru düzgün bir giriş bulamadım. Heh, şöyle.
Çekiliyor.
Şuradan dalsın. Diyeceğim dalmıyor. O zaman dur dışarı çıkacağım, oradan arayacağım.
Çekilin hadi.
Onko bakaloko.
Hı. Oha, büyülü varmış. Ya bir de hepsi max. Fark ettin mi?
Bakmıyorum ki Ahmet. Nasıl fark edeyim?
Hayır. İlla max çıkacak.
Evet öyle. Hiç hasar yemiyor.
Bak. Ne gıcık bir.
Ben şöyle yukarı çıkayım hemen. Ee, sonra bizim eve gideceğim, tamam mı? Sakın ölme bu arada. Eşyaları toplayacağım çünkü. Yani yatakları falan toplayacağım. Eşyaları toplayacağım. Sonra dönüyoruz.
Sen yatakları eşyaları topla, ben alıyorum bunu.
Nereden çıktım şimdi? Heh, öbür taraftan çıkmışım, bizim evde şurada.
Dur ben öleyim mi? Sen yukarıdan bana ışınlan.
Hayır öyle değil. Eşyaları toplayacağım diyorum ya. Fırınları falan.
Dur.
Şimdi şunları açacağım. Yeterince bloğum var.
Lan? Nasıl oldu? Öldüm.
Fırınları topluyorum. Öldün mü? Burada doğacağım o zaman. Evet.
Hı.
Hadi.
Abi benim de.
Al sen yatağını. Neyse tamam.
Ölürsek baya kötü olur. He, şimdi sandıklar.
Sandıkları toplarız. İçleri boş. Dolu olan var mı?
Evet de bu.
Dolu olanın ne yapsın mı? Onu, onu ellemeyelim. Biz öbür sandıkları alak. Lan bu da doluymuş. Ama bir şey almam. Bir şey almadım.
Dur ben alayım hadi. Bundan şey.
Onlar senin zaten o eşyaların. Ben kendi eşyalarımı toplamıştım.
İki.
O eşyaların hepsi senin.
Bunu al. Şunu al.
Onko, okoloko.
Bakacağım. Bu.
Direkt önüne atıyorum bu arada. Tekrar geliyor. Efendim.
Tamam.
Tamam. Bir dakika.
Tamam. Oynayalım. Ay, taş.
Ben ıı,
elli dokuzluk taş arıyorum. Tamam.
ben sandıkları alamıyorum. Envanterim çok dolu.
Hmm.
Hmm. Buldum ya, dur. Şu su kovasını da bir yere boşaltayım. Heh, stekleyeyim şunları. Tamam.
Heh, abi bir dur.
Ee, sandıkların hepsi boş mu? Şu boş.
Yok.
Hadi dönelim hadi.
Dur lan dur dönme.
Dur, senin gece görüşün var mı senin?
Evet.
Ha, var mı?
Hı hı.
Ölmedin mi?
Dur.
Hmm. Şunları at. Meşaleleri toplayalım. Meşaleleri alıyorum. Ya da almayayım ya. Zaten kullanmıyoruz ki meşale.
Lan. Bende gece görüşü yokmuş.
Boşuna yer kaplıyor. At şunu. Yok muymuş? Tam da ben veriyorum.
Hı hı.
Bekle. Slash effect et et a night V C on in fini infinity. Tamam. Geliyorum ben de yukarıya.
Tamam dur. Dur. Hemen bekle. Orada mısın?
Aşağıya blok mu attın sen?
Ha?
Aşağıya bir şey attın mı?
Yok.
Evet, tamam.
Lan! Ne ne oldu?
Ne? Bir şey yok.
Evet. Ee, bir önümde dursana.
Tamam, duruyorum. Au, kafama girdi.
<laughs>
Dur ben de geleyim.
Yok bak beni sinirlendirme. Ben mi çıktım ben? Sen mi gittin sen?
Tamam dur o zaman. Ha, taşım varmış. Ben buradan çıkayım, sen bana ışından sonra.
Tamam.
Tamam ışından.
Ya ben seni neden oltayla tutamıyorum?
Sen bana ışınlan. Heh. Gel gel, nereden geldiğimizi biliyorum ben.
Dur lan dur. Ben seni bir oltayla duyacağım ya.
Gerek yok. Önce şu yukarı çıkalım, geldiğimiz yeri biliyorum. Geldiğimiz yerden dönelim. İyi işte buradaki delikten geldik.
Evet. Oğlum nereden gelmişiz? Baksana.
Ben çıkıyorum, sen ışınlan bana. Dur yan tarafı kazıyım. Tam ışınlan bana.
Ha.
Işınlandım. Bir dakika, biz buradan gelmemişiz.
Yok buradan geldik.
Hayır, daha yukarısı yok ama. Biz buradan gelmemişiz.
Ne oldu? Dur.
Yukarı bak, yukarı.
Nereden düştük biz buraya? Geldiğimiz yeri de kapatmadık.
Hmm.
Ya buradan geldik diye hatırlıyorum.
Biz dümdüz yukarı çıkan mı?
Olur ya. Senin bloğun var değil mi?
Evet.
Herkes tek başına orada o halde.
Ama dur biz eksi kaç? Hı hı, on üç. Kaçta yukarı çıkıyorduk?
Bilmiyorum.
Hı.
Ya biz on altıdayız şu an. Ben on altıdayım. Çıkabilir misin?
Tamam. Lan.
Biraz sağ tarafa geç. Benim bölgemdesin. Haydi bakalım. Az kaldı. Ses geliyor. Ne kadar canı kaldı acaba?
He?
Kazmamın acaba ne kadar canı kaldı? Kırılmak üzere.
Bakabiliyorum ki.
Ya az kalmış ama işte ne kadar blok kırabileceğimi bilmiyorum.
Dur.
Ama hala kırıyor vallahi mis gibi. Kırılma ne olur. Hala kırılmadı lan, yuh.
Biz vallahi hala sapasağlam. İsik bizde demir var ki.
Yes, buldum.
Hı.
Hop.
Ne?
Ölme. Din değil mi?
He?
Ölmedin değil mi?
Evet.
Tam ışınlanıyorum sana.
Dur dur dur. Işınlanmadı. He.
Hayır.
Ne?
Çölde doğdum.
Tamam gel.
Işınlanıyorum ama sana.
Oh sonunda.
Geldim.
Sonunda. Sonunda.
Holy shit. <laughs> Ne oluyor lan? Aşağı düştüm. Geldim.
İlk defa yukarı çıkıyormuşum gibi.
Sonunda. Güneş. Şey, mağara adamları, şey, maymunlar, <laughs> şey, mağara adamları dışarı çıktığında annem armadillo var.
Anam öleyim.
Bir dakika. Aa, bizim köy. Devemiz nerede? Devemi istiyorum.
Öldürem.
Bizim köy evet. Devem nerede? Devemi istiyorum. Devem kaçmış gitmiş ya. Hiç yakıştıramadım sana.
İkisinden de çıkmadı.
Armadillo. Aa dur. Tavuk var. Hadi tüy. Yes, tüy. Tüy çıktı. M. M. M.
Bir şeyler atmam lazım. Şunu at.
Biz çölde doyum...
Yes Ahmet. Çölde doğduk.
Aa abi deven gitmemiş.
Nerede? Deve.
Işından
Devem. Gitmediğini biliyordum. Sen çok akıllısın.
çünkü siz bizi bırakmazsın.
Ahmet crafting dur. Crafting table'ımı çıkartayım hemen. Neden söyleyeyim mi?
E, buna takabiliyor muyuz eşyaları?
Ee, sandık takabiliyorduk diye hatırlıyorum.
Aa, bin. Yani
Yok sandık takamıyormuşuz galiba.
o da o da şeyler neydi?
Neyse dur dur dur. Dur dur. Bak şimdi ne yapacağım. İki tane biz, bize iki tane e, bakır eksik. Hemen bakır halledelim.
Ne yap, ne yapıyorsun? Fırça.
Evet. Ee, Ahmet bakır ısıtmamız lazım. Bakır ısıtalım.
Tam bir e, tamam.
Koydum fırın.
Dur bende lav kovası var.
Lav kovası koyma. Lav kovası koyma. O kadar abartma. Azıcık odun koyarım olur biter.
Lan.
Lan lan lan!
Lan.
Odunlarımı çaldın.
Lav kovası gitti. Dur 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 bırak.
Lav kovan yerinde.
Ay, içinde lav yok. Dur dur bir şey koyma.
İçinde lav olmuyor zaten. Lavı yakıt olarak koyuyorsun.
Dur, koydum bir şeyler. Yakıt, lav.
Tamamdır. Yeterince aldım ben bakırımı.
Aa! Golem mi lan o? He olmuş. Anam!
Yaptım iki tane fırça.
Eğer var mı sende?
Ee, hayır yok.
Deveyi bırakalım lamaya benim.
Ben de ben sen la sen lama sür, ben deve süreceğim de. Şu an farklı bir önceliğim var Ahmet.
Evet de benim şeyim yok.
Armadillo'dan köpek zırhı yapacağım.
Abi
Heh.
ee, bir tane ha halı verir misin?
Şu an olmaz, armadillo arıyorum. Armadillo vardı az önce burada. Öldürdün mü onları?
Evet.
Ya Ahmet sen ya oğlum öyle çıkmıyor ki kabuk.
Ne? Nasıl ya? Öyle çıkıyordu.
Hayır fırçayla çıkıyor.
Ha.
Ya ben de kadar fırça yapmaya uğraşıyorum Ahmet ya.
Ben de o yüzden yaptım.
Savana'da aslında savanadayız ya. Çıkar herhalde. Gene.
Hı hı.
De. Hazır elimizin. Ah yes. Gördüm armadillo. Gel buraya armadillo.
O öldürecekmiş şaka. Ben en son halı diyordum değil mi?
Yaşasın. Dur düşme. Bir tane daha fırçam var. Gel dostum seni fırçalayacağım. Bir bakayım ben şöyle. Bakayım kaç tane oldu.
Aa inek de değişmiş.
Artık köpek zırhı yapabilirim. Çok mutluyum. Köpeğime zırh yapacağım.
Ama önce bir ön, ama ilk yapmamız gereken şey kese. O yüzden inek öldür. Acil kese yapmamız lazım. Bu envanter düzeni berbat. İnek inek inek. Ay, lama da olur. Lamalardan da çıkıyordu. Deri.
Tam hayır, ben lamaya bineceğim. Ona sandık da bağlayabiliyoruz.
Hmm. Tamam, ben başka yerlerde gördüğüm lamaları öldürüyorum. Hop, iki tane derim oldu bile. İnek görürsen söyle. Ha, inek gördüm. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şok. Hop, iki vuruşta çıkmadı.
E, şeyleri nasıl seviyorduk?
Aha, gene inek. Neyleri?
Lama.
Ee, taktım mı eğer?
Eğer takılmıyor, lamaya şey mi takılıyor? Halı takılmıyor muydu?
Girer misin bir envanterine? Tam.
Halı.
E, tam sür. Ha, lama.
Dur.
Lama. Lamaya hem halı konuluyor hem eğer konuluyor.
Hmm.
Tam üç tane var, bu bana yeter. Yap üç tane keseyi, tak tak tak. Heh, şöyle ya. Sonunda. Şu eğeri şunu koy, şunu koy. Anam bir rahatladım. Anam envanter rahatladı. Envanter boşaldı vallahi.
Öyle eğer hiç koymuyor.
Aga be. Yes. Tüm blokları koy şunun içine. Hop. Hop. Hop.
Lan.
Bunu koyayım.
Ben.
Şunu koyayım.
Dur. Demem kaçıyor.
Devem, deve mi kaçıyor?
He.
Kaçmasın. Tut.
Koşur lan. Nasıl tutayım?
Bin.
Yok. Tamam tamam iyi.
Kapatıyorum. Oy Allah'ım, bir rahatladım envanterim. Oy güzelim envanterim, özlemişim seni.
Bir bak.
Dur dur. Sen, sen benim envantere bak asıl. Şu keseler harbi hayat kurtarıyor ya. Ben hemen gideyim. Crafting table'ımla öbür fırınımı alayım.
Ben götürüyorum vallahi deveni.
Döverim seni. Getir devemi. Döverim seni.
Tamam. Tamam gel.
Dur dur. Kırmayayım. Kazma yapayım hemen.
Aa, deven öldü.
Demir.
Abi duydun mu?
Tamam. Deven öl devem ölmedi. Yalan söylüyorsun.
Evet.
Hop, şunu aldık. Tamamdır. Şunları at keseye. Şunları at keseye. Çekilir misin?
Çekil.
Niye vurdun?
Çekil diyorum ya. Crafting table, crafting table'ı basacağım işte.
E, tamam çekileyim.
Deveye vurdu yanlışlıkla.
Allah'ım bu. E sayende.
Döveceğim seni, göreceksin sayendeyi.
Evet sayende. E, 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 e.
Ee, hop şunu yaptık. Al şunu.
Develi elma verebiliyor muyduk?
Şunu da al. Hayır.
Ben.
Anam envanter. Anam özledim envanteri. Ay ne kadar rahat.
Her şöyle.
Ne kadar konforlu.
At sevmiyordu beni. Ben onu iki kere kılıçla vurdum. Hemen.
İki kere kılıçla vursan vuracağına elma versene.
Ay elmam yoktu ki.
Aga be. Karpuz buldum.
Aa karpuz. Evet ben de vardı.
Neyse. Ee, devemi nerede bıraktın? Heh, devem de burada.
Ben en yükseğe zıplayan kazanırım.
Tamam. Ee, ama atın, atın özelliği zıplama. üç, iki, bir. Benimki ileri gidiyor. Yukarı değil. O halde Ahmet.
Hı.
Gezintiye devam ediyoruz.
Dur dur dur. Hı.
Ya hayır lan bir dakika.
Hı.
Hı.
Tamam.
O halde. O halde Ahmet gel yanıma. Gel yanıma Ahmet.
Tamam.
Dur. Heh. Ee, şöyle alalım hemen. O halde videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Neden sen benden daha büyüdün?
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak her, her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. O halde görüşürüz. Bay bay.